Hanımefendiler, beyefendiler, Mavaliç Genç İş Adamları Derneği ve Star FM'in organize ettiği, birazdan isimlerini açıklayacağımız kişi, kurum ve siyasi partilerimizin katkılarıyla oluşan engellilere akü tanıtım törenine hoş geldiniz. Kadim dostum Halit Atmaca'nın Star FM'deki Halkın Vicdanı programına katılıp engelli kardeşlerimizin sorunlarını anlatmaya başlayınca radyo programına bağlanan engelli kardeşlerimizin sorunlarının çok büyük olduğunu görünce dernek olarak bunlara kayıtsız kalamazdık. Dernek üyelerimizle beraber bir toplantı yaparak toplumumuzun kanayan yarası haline gelmiş olan engelli kardeşlerimizin sorunlarına bir nebze de olsa yararlı olabilmek için bu kampanyayı başlattık. Ve bunu bundan sonraki olan dönemlerde geleneksel hale getirmeye karar verdik. Desteklerinden dolayı tüm kişi, kurum ve siyasi partilere teşekkür ederim. Çok fazla konuşma yapmak istemiyorum. Sorunların ne kadar olduğunu daha iyi bir şekilde anlatacak olan kardeşim, kadim dostum, her şeyim olan Halit Atmaca'yı konuyu daha iyi anlatmak üzere buraya davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok değerli belediye başkanlarım, değerli meclis üyeleri, adaylarım, muhtarlarım, sivil toplum örgütleri üyeleri, öncelikle basının çok değerli üyeleri, sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'ın selamı, Resulullah'ın şefaati sizlerin ve tüm inananların üzerine olsun.
Evet, değerli Serkan Bey herhalde unuttu sanırım. Saadet Partisi çok değerli abi burada Eyüp Belediye Başkan Adayı Celal Çoban. Sayın Başkanım hoş geldin. Saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, Serkan Bey unuttuğu için bize söyleme ihtiyacı duydum. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de istatistiklere göre 8,5 milyon özürlü var. Değerli arkadaşlar, bu da Türkiye nüfusunun %12,29'una denk gelmektedir. Peki diyeceksiniz ki Halit ATMACA, bu kadar engelli varsa neden biz bunları sokaklarda görmüyoruz? Abi göremezsin. Çünkü siyasi partilerimiz de burada. Abi ne yol var, ne engellilerin yürüyebileceği bant var. Bir iki tane bant var, o da araçlarını çekmişler. Ondan dolayı yok sayın siyasi büyüklerim. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, şunu unutmamak lazım ki insanoğlu doğar, büyür ve ölür. Doğum ve ölüm arasında insanoğlunun yaşamında nelerin başına geleceğini bilemez. Ve şunu diyebiliriz ki tüm insanoğlu bir engelli adaydır. Biz de Mavi Haliç Genç İş Adamları Derneği olarak bunun bilincinde olduk ve engelli kardeşlerimize neler yapabiliriz diye bir istişare toplantısında bulunduk. Değerli arkadaşlar, istişare sonucunda bir akülü sandalye sen de al kampanyasını başlattık. Ve çok değerli Serkan Lama 98.8 Star FM sahibi Biloa'da da programda ondan yetişemedi, evet geliyormuş. Programımızı kendisine ilettik. Böyle bir hayırlı işe her zaman var olduğunu söylediler ve 13 gün boyunca televizyon ve radyolarında bunları dile getirdiler. Şimdi Sayın Başbakan sık sık medya bazı şeyleri göstermiyor diyor ya, aynen Ben de ona katılıyorum Sayın Başbakan. Medya bizi de göstermiyor. Engellileri de göstermiyor. Bunlardan bir haberdar Sayın Başbakan. Sadece sizin derdiniz yok Sayın Başbakan. Bizim de derdimiz var, bizim de. Değerli arkadaşlar, değerli yol arkadaşlarım, değerli engelli kardeşlerim, buraya gelirken tabii yaklaşık Serkan Bey herhalde 50 civarında bir akülü araç sandalyesine ulaştım. Buraya geldiğim zaman da etrafımı sardılar. Gerçekten abi benim sandalyem yok. Abi çok üzüldüm. Burada da aslında çok değerli iş adamlarımız da var. Bir dahaki sefere Sayın Serkan Lama da bize söz verirse, iş adamları da bize destek verirse, hiçbir kardeşimizin aküsü olmadan, akülü aracı olmadan yerlerde sürünmesine gözüm varmıyor. Ve siz de buna var mısınız değerli iş adamlarım? Değerli iş adamlarım, ölüm var, ölüm, ölüm, ölüm. Bir gün ölüm gideceksiniz. Bak hesabını veremezsiniz. Param, kazandığınız paranın hesabını verin. Yarın bir gün hayırlara verin. Sizinle gelecek olan budur. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Saygılar sunuyorum.
Peki, Sayın Başkanım da alalım o zaman. Peki alkışlar Halit Atmaca'ya gelir mi lütfen? Çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki kendisi.